Oradaki makara sağlam.
Geçerken bir tane şeye vur. Cizel'e sana 2000 dolar.
Silahla mı? Silahla vurma.
Yok ayakla.
Tamam.
Harbi vuracak mı?
Vuracağım.
Ama o yanlış olmasın, o zekayla onu PD arkasında birer odada siker dururlar her gün.
Ay!
Tamamdır, yakalayabilirsiniz.
10-0'da.
10-0.
Amına koyayım.
Evet. Ne yapıyorsun?
Biraz daha beklersen mermiyi kafana vereceğim, haberin olsun.
Son bir aktif 10 30 17 20 23.
Uçak.
Şimdi taş kağıt makas kaybeden
uçak. Havaalanının karşısındayım ya direkt. Uçak direkt evimin önüne iniyor oğlum.
Kim oynuyor?
Benden Big B.
Gel bakalım dostum, hazır mısın? 1 2 3 diyeceğim.
Siz başlayın.
3'te vuruyoruz.
Hadi. Taş, kağıt, makas. Hadi.
Elim ayağım karıştı dostum.
Hadi. Hadi 3 deyince. Bak böyle yapacağım.
Bak sen benimle sen benimle tamam mı?
Eyvah amına koyayım, eyvah.
Acun'u sen. Tamam.
Hayır.
Senin sistemle, senin sistemle oynuyorum, tamam mı?
Benim gibi, benim gibi, benim gibi.
Tamam, senin sistemle öyle, tamam.
Hadi <laughs> tamam. Elini tersten yapma. <laughs> Elini tersten yapma.
Sendeyim, sendeyim.
Hadi. Bir taş, kağıt, makas.
2.
Dostum yapsana. Bir daha, bir daha.
Big B bilmiyor musun sen ya?
Tamam, ben de. Sen, tamam son unutmuşum tamam mı? Küçüklüğümden beri oynamıyorum.
Hadi taş, kağıt, taş, kağıt, makas.
Böyle yapacaksın.
Siktim.
O ne amına koyayım? Elini niye yamuk yumuk yapıyor? Oğlum o ne? Uzay kurt yaptı elini amına, kurt yaptı.
İşte amına koyayım. Başıma ağrı girdi. Başıma ağrı girdi bir dakika. Tamam ben başladım. O gözümden.
Kafayı
Belemi.
Efendim Nakişe?
Kondom reklamında oynatsak gerçekten insanları kondom kullanmaya teşvik edersin ha.
Aa.
Burası şimdi çok önemli, tamam mı?
Getir baba, limonu getir.
Çakır gelsene sen bana dur de. Çakır gel buraya, sen bana dur de.
Tamam.
Çünkü fazla bak başlıyorum dökmeye.
Tamam. Dur.
Durdum, tamamdır.
Yeter bu kadar.
Tiplere bak tiplere.
Ol teslim, ol teslim, ol teslim.
Ananı sikeyim. Ya dayı şu
Dayı ananı sikeyim dayı, ne yaptın dayı?
Bas bas. Bas bas dayı bas.
Hastane iyice eskort yuvasına dönmeye başladı.
Yo what the fuck. Yaşasın Chicago Bulls. Bence de.
Birlikte.
İstiyorsan öyle yaşa.
Çok yaşa abi, çok yaşa.
İstiyorsan kardeşim hayatında ne düzgün gitmesini istiyorsan öyle yaşa.
Eyvallah.
ESM'i de sil ama.
Ben o tükürüğün çıkışını izledim ya.
Ne sizin gibi şey mi hapşırayım? Diye mi hapşırayım?
Birazdan gidip Starbucks'tan kahve alacak.
Bu seksi, anladın mı?
Dur hocam yani müsait olduğunuzda sizle bir ateşli bir date'e çıkmak isterim.
Biz full seksiyiz.
Sushi yedirirsen olur. Ha parası.
Sushi mi?
Sushi dükkan bizim ya.
Her şey yedir.
Çiğ balık yenmez dostum. Bu öğrenmeleri lazım.
Hamburg kalp vurduramayayım, ne istiyorsun?
Ne mi yemek?
Hot dog ye, şivava.
Hot dog ye.
Hot dog. Hot dog. 3 tane wiener var burada.
Ya.
Hangisini yiyeyim?
Oo, ben de ben de.
Daha iyi.
Ben de ben de.
Ben kız